Namık Emirhan'ı ben vurdum. Yıllar önce tanıdığım bir kadını öldürdü o. Çok aşıktı Namık'a. Sonra hamile kaldı. Ama Namık tutup kolundan kızcağızı gariban bir berberin önüne attı.
Annem annem
Bir kız çocuğu için abi,
gel üzülme,
babanın bıraktığı yerden
bu gönül hala
baba olandır.
dizlerinde.
Abi küçük babadır.
Annem annem
Sonra bir oğlu oldu.
sen üzülme,
Adını Ferhat koydu.
sözlerin hep yüreğimde.